Mevlana insanın özünü iyi ya da kötü olarak nitelendirmez. Kötü halli bedhalan ve iyi halli hoş halan diyerek değişen hallerimiz olduğunu söyler. Halimiz ne olursa olsun özünde her şey mükemmeldir ve özler kirletilemez. Kur'an'da kötü kalp yerine kalbinde bir hastalık var, gerçeklikten perdelenmişler, yaptıkları kötüdür, artık ıslah olmazlar gibi hitaplar görürsünüz. Hiç kimse özünde kötü demez Kur'an. Allah kötü yaratmaz. Kötülüğü yaratan bizlerin yanlış tercihleridir. Bakara'nın onuncu suresinde kalplerinde bir hastalık var. Kalpleri kararmış. Akıllarından zorları var. Burada geçen kalplerinde hastalık var tabirini ele alalım. Hasta kalpli demekle kalbinde hastalık var demek arasında büyük bir fark var. Hasta kalpli denilirse yaratılışında hasta bir kalp olacağı ima edilmiştir. Ama kalbinde hastalık var ifadesi ise temiz bir kalbin hasta olabileceği ve her hastalık gibi bundan da kurtulma ve iyileşme olabileceğinin olduğunu söyler. Burada hastalık dediğim şey pis nefis aslında, kötü nefisten bahsediyorum. İnsanoğlu kendi yaptığı yanlış tercihlerle kalbini kirletebilir ve kirlenen nefsimiz kalbimizi hasta edebilir. Yani gözümüz gerçeklere kapanabilir. Göz perdemiz gerçeklerle aramızdaki engeldir güzel insanlar. Epifiz bezinin arasında bulunan üçüncü göze perde inmesi de aslında bununla ilişkili bir konu. Göz perdemiz varsa dünyaya kirli bir aynadan bakıyor gibi oluruz. Kusurlu yansımalarla bizi kandıran tıpkı tozlu aynalar gibi. Ve dualar ancak haram yememiş ağızlardan çıkan sözler, kelumu tayyip, temizlik, bozukluk yok demek. Bu şekilde Allah'a ulaşır. Ben grup çalışmalarımda da ilk başta konu olarak negatif şeyler konuşmamak, insanları yargılamamak, kinden, hasetlikten uzak durmak, insana duyulan öfkeden arınmak, bunların önemini anlatıyorum. Çünkü ancak bu şekilde duaların, niyetlerin Allah tarafından duyulur. Sadece temiz olan şeyler, yani temiz olan nefisler, temiz olan dualar ve kalpler, özler Allah'a ulaşabilirler. Peki bu kalpleri nasıl temizleriz? Yani Allah'a yükselten araçları doğru seçmeliyiz güzel insanlar. Pis nefisler Allah'la arasına mesafe koyanlardır.
Allah'la arasına mesafe koyan kişiler boşluk hissi içinde boğularak mutsuz olurlar. Kişinin nefsini kirletip alçaltan da temizleyip yücelten de kendi yaptıklarıdır. Bu sebeple yaptığımız ve söylediğimiz şeyler alışkanlıklarımız ve huylarımız haline gelir. Yani fiillerimiz, amellerimiz, sıfatlarımız huylarımız haline gelmektedir. Bizler tarafından tekrarlanan sıfatlarımız karakterimizi yani kimliğimizi oluşturur. Bazen yaratılışımıza ters seçimlerimizin sonucunda aykırı hareketler veya huylar edinebiliyoruz. Bunun sebebi çok fazla ben dememiz, yani egomuz. Ego aşırı sahiplenmeye ve bu da kıskançlığa sebep olur. Ego aslında kıskançlık, hırs, dünya malını aşırı önemseme, küçümseme, kazandığı parayı harcamama, yargılama, tüm bunlara sebep olabilir. Bu duygular devreye girdiğinde tercihlerimiz olması gereken saf ve temiz niyetlerden sapabiliyor güzel insanlar. Ve bu niyetlerden sapan fiiller yani eylemler kötü sıfatlara yani kötü karakterlere dönüşüyor. Ve asli yaratılışımıza perde oluyor. Bazen de çok geçmeden olayların farkına varıyoruz ve göz perdemiz kalkıyor. Ve bu işleyiş şunu gösteriyor. Tekamül yani olgunlaşma. Olgunlaşma merdiveninin basamaklarından inebiliriz, çıkabiliriz. Hangi yönde gideceğimiz bizim seçimlerimize bağlı. Sonuç olarak iyi veya kötü yani hayır ve şer, iyi veya kötüye ait kavramlar bizlere ait kavramlar değil. Yani tanrısal bilinçte iyi veya kötü yok. Kişinin seçimlerine bağlı olarak hayır ve şer var güzel insanlar. İyi ve kötü egonun ve özgür iradenin bir seçimidir. Nefsani seviyelere ait kavramlardır. Bu yüzden sadece temiz olan kelimeler, niyetler, düşünceler Allah seviyesine çıkabilir. Sadece temiz kelimeler kendisinden çıktığı bir yere, yani yine sadece temiz olanların girebilmesi doğal ve mantıklı olandır sanırım güzel insanlar. Buradan şunu anlıyoruz ki şu anda yaşadığımız her şey bizim seçimimiz ve tercihimiz ve bunlara vereceğimiz tepkiler de geleceğimizi şekillendiriyor. Kalbini kötü nefislerden arındır. Bir sonraki YouTube videomda bunun daha detayına ve derinine ineceğiz. Umarım videoyu sevmiştirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın güzel insanlar. Sevgiyle.